Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda kumanda devresi yaparken nasıl sigorta kullanacağız, nasıl bir devre oluşturacağız, bununla ilgili sizlere detaylı bir şekilde içerik oluşturacağız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Kumanda sigortası olarak iki kutuplu kumanda sigortası kullanıyoruz. Bunun nedeni ise ister 220 voltluk sistemlerde ister 12 volt, 24 voltluk sistem olsun, bunlarda iki kutubu kesiyoruz. Yani 220 voltluk sistemle faz ve nötr kesiyoruz. 24 voltluk bir sensörlü bir sistemde ise burada güç kaynağı çıkışından artı ve eksiyi buradan geçirerek bizim ikisini de sistemlerin enerjisini kesmiş oluyoruz. Bu nedenle kumanda devremizde sadece start stop bir devre oluşturacağız. Bunun amacı kumanda sigortasının nasıl bir fonksiyonu var, güç sigortası nasıl bağlanır sizlere Schneider üzerinden göstereceğiz. Kontaktörümüz, termiğimiz, kumanda sigortası ve güç sigortasının hepsi Schneider serisi olarak kullanıyoruz. Bunlar reklam değildir. Bunların hepsini biz kendi cebimizden almış olduğumuz ürünlerdir. Ben genellikle sistemlerde Siemens ve Schneider ürünü kullanıyorum. Schneider'da fiyat ve performans açısından çok uygun ve kaliteli ürünlerdir. Bu nedenle bu ürünleri kullanıyorum. Şimdi önce kumanda devremizden başlayacağız. Kumanda fazımız kahverengi. Buradan fazı alıyoruz. Bizim sistemde termik röle olduğundan dolayı 95 ve 96 nolu uçlarımızı kullanacağız. Çünkü termik rölelerin çalışma mantığını sizlere ayrı olarak video çekmiştim. Açıklama kısmına koyarım. Kumanda sigortasından çıkıyoruz. Termiğin 95 nolu NC kapalı kontak ucuna bağlantı yapıyoruz. Kumanda sigortasından faz kısmından kablomuzu çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz kabloyu termik rölenin 95 NC kapalı kontak ucuna bağlıyoruz. Kumanda sigortasından çıkmış olduğumuz kablomuzu 95 NC kontak ucuna bağlantı yapıyoruz. Termik rölenin 96 NC kontağından kabloyu çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz kabloyu devreye durduracak olan stop butonunun bir nolu kapalı kontak ucuna bağlıyoruz. Termik rölenin 96 NC kontağından çıkmış olduğumuz kablomuzu stop durdurma butonunun bir nolu kapalı kontak ucuna bağlıyoruz. NC ucuna bağlantısını yapıyoruz. Stop butonunun 2 nolu kapalı kontak ucundan kablomuzu çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz bu kabloyu ise devremize start verecek olan start butonunun 3 nolu açık kontak ucuna bağlıyoruz. Devreye çalıştıracak olan start butonunun açık kontağın 3 nolu ucuna bağlıyoruz. Start butonunun 4 nolu açık kontak ucundan kablomuzu çıkartıyoruz.
Çıkarmış olduğumuz kabloyu ise kontaktörün A1 ucuna bağlıyoruz. Kontaktörün A1 ucuna bağlantı yapıyoruz. Kontaktörümüz 220 volt bobinli olduğundan dolayı A2 ucuna ise nötr hattını bağlıyoruz. Şöyle önce mavi kablomu bağlıyorum. A2'den çıkarmış olduğumuz kabloyu ise nötr dağıtım sigortasına bağlıyoruz. Kontaktörden gelen kablomuz bizim buydu. Burası ise nötr hattıydı. Mavi kablomuz nötr olduğundan dolayı buradaki kumanda sigortasının çıkışına bağlıyorum. Sistemin sürekli çalışmasını görmemiz için ise mühürleme devresini gerçekleştireceğiz. Mühürlemeyi nasıl yapıyorduk? Start butonunun girişinden bir tane kablo alıyorduk. Bu nedenle biz buraya bir tane daha kablo bağlantısını yapıyoruz. Buradan çıkardığımız kablomuzu ise kontaktörü mühürleme yapacağımızdan dolayı kontaktörün NO 13 nolu ucuna bağlıyoruz. Kontaktörün 13 nolu açık kontak ucuna bağlıyoruz. Daha sonra kontaktörün 14 nolu açık kontağından bir tane kablo çıkartıyoruz. Bu çıkardığımız kabloyu ise start butonunun çıkış ucuna, yani 4 nolu ucuna bağlıyoruz. Kontaktörün 14 nolu açık kontağından çıkarmış olduğumuz kablomuzu ise start butonunun 4 nolu açık kontak ucuna bağlıyoruz. Burada kumanda devremizi bitirdik. Şimdi ise güç devresine geçelim. Pano yapımında genellikle Schneider markayı kullanıyoruz. Kullanmamızdaki amacımız kaliteli ürün olduğundan dolayı ve buradaki kablo geçiş noktaları daha geniş olduğu için büyük kablolarda buralara bağlantı daha kolay yapılmaktadır. Bu reklam değildir. Bu malzemeleri kendimiz aldık. Güç sigortası motor sistemlerinde motoru korumaz. Motorda kısa devre var ise atar. Motor çok fazla aşırı akım çeker ise atar ama diğer türlü motoru korumaz. Bunun için motor koruma rölleri, yani termik röller mevcuttur. Bunlar motoru korur. Akımını doğru ayarlarsınız. Güç sigortasının çıkış uçlarına birer tane kablo bağlıyoruz. İkinci fazımızı bağlıyoruz. Üçüncü fazımızı bağlıyoruz.
Bağlantı sonrası kabloları çekiyoruz ki sıkmış mı sıkmamış mı buradan sıkılık kontrolünü yapıyoruz. Güç sigortasından çıkarmış olduğumuz L1, L2, L3 fazlarını, yani 3 fazımızı kontaktörün L1, L2, L3 kısmına bağlıyoruz. Güç sigortasından çıkarmış olduğumuz kablolarımız buraya kadar getirdik. Buradan ilk fazımızı L1 ucuna bağlıyoruz. İkinci fazı L2 ucuna bağlıyoruz. Üçüncü kabloyu ise L3 fazına bağlıyoruz. Bağlantı yaptıktan sonra bu şekilde sıkılık kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Kontaktör çıkışta termik manyetik şalter olsaydı kontaktörün T1, T2, T3'ünden 3 tane kablo çıkartıp termik manyetik şalterin giriş kısmına gelecektik. Onun ise kontaktörden çıkarak motora bağlayacaktık. Bizim buradaki termik rölemiz zaten direkt bara üzerinden bağlı olduğu için T1, T2, T3'ünden 3 fazla asenkron motora bağlantısını yapıyorsunuz. Motor ise kilovatına göre buradan uygun termik röle seçiyorsunuz. Akımını buradan ayarlıyorsunuz. O akım üzerine geldiği zaman termik röle sistemi kesiyor. Neyi kesiyor? Kumanda devresini kesiyor. Gücü kesmiyor. Kumandayı kestiğinden dolayı da bizim zaten motorumuzu korumuş oluyor. Termik röle ile termik manyetik şalterin arasındaki farkı, nasıl çalıştığını detaylı bir şekilde video oluşturdum. Videonun açıklama kısmına koyarım. Şimdi devremizi deneyelim. Start'a basıyoruz. Devremiz çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Çünkü kumanda sigortasını kaldırmadık. Kumanda sigortasını kaldırdığımızda faz çıkışı geldi, nötr çıkışı geldi. Şimdi start'a bastığımızda kontaktörümüz çekecek. Şöyle size çektiğini göstereyim. Termiğimiz atar ise kontaktör devre dışı olacaktır. Fazla akıma maruz kaldığında termik kumanda devresini kesmektedir. Şimdi tekrar start'a bastık. Stop'a basarsa zaten devremiz durmaktadır. Startımızı bastık. Bizim burada bir sorun olduğunda nötrde de kısa devre olsa, fazla da kısa devre olsa bizim kumanda sigortası hem fazı hem de nötrü korumaktadır. Bu nedenle iki kutuplu sigortayı kumanda devresinde kullanmanızı tavsiye ederim. Güç sigortası zaten bizim motorun akımına göre, yani devrenin akımına göre seçilir. Buna göre sadece 3 fazı keser. Güç sigortaları da sadece kısa devrelerde ve motor çok fazla akım çekiyor ise burada güç sigortası atarak devreyi ya da motoru koruyacaktır. Ama normalde termik röle ya da termik manyetik şalter kullanmamız gerekiyor. Start'a basıyoruz. Kontaktörümüz çekiyor. Stop'a basıyoruz. Devremiz durmaktadır. Buradaki videonun amacı kumanda sigortası ve güç sigortasının seçimi ve kullanılmasıydı.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.